Doğruluk nasıl oluyor? Onları hep beraber inşallah değerlendirelim. Efendim, inançta dürüstlük. Öncelikle inancımızda dürüst olmamız gerekir. Peki inançta dürüstlük ne demek? İman, inanç esasları diye bildiğimiz Yüce Mevla'ya, varlığına ve birliğine, onun varlığına ve birliğine, onun meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kader, kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna kalben inanmak ve bunu da, bu inancını da diliyle ikrar etmektir. Bu ikrarı hayat boyu devam ettirmek için hiçbir zaman, hiçbir an unutmadan bu imanı koruyup muhafaza etmek gerekir. Kur'an-ı Kerim'de Mevlamız bununla ilgili şöyle buyuruyor bizlere. Mealen Ahzab suresinin yirmi üçüncü ayeti kerimesinde müminlerden öyle adamlar vardır ki Allah'a verdikleri söze sadık kaldılar. İçlerinden bir kısmı verdikleri sözü yerine getirmiştir. Yani şehit olmuştur. Allah yolunda, cihatta şehit olmuştur. Bir kısmı da şehit olmayı beklemektedir. Verdikleri sözü asla değiştirmemişlerdir. Bu ve benzer ayetlerde değerli kardeşlerim, Kur'an bizi hakiki imana, gerçek Müslümanlığa, hakiki imana davet ettiğini görüyoruz. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan, onun hayatından örnekle devam edelim. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem düz bir çizgi çizdi. Ve işte bu Allah'ın dosdoğru yoludur buyurdu. Düz bir çizgi çizdi ve işte bu Allah'ın dosdoğru yoludur buyurdu. Ardından bu çizginin sağından ve solundan başka çizgiler de çizdi etrafına, ileri geri. Ve bunlar da dosdoğru yolun haricindeki yollardır, dışındaki yollardır. Bu yolların her birinin başında ona çağıran bir şeytan vardır. Doğru yolun başında yok. Sırat-ı müstakimde yok. Ama o yanlarına çizmiş olduğu çizgilerin başında her birinde, her birinin başında bir şeytan vardır şeklinde açıklamada bulundu. Sonra En'am suresinin yüz elli üçüncü ayeti kerimesini okudu. Mealen şu şekilde değerli kardeşlerim. yüz elli üçüncü ayeti kerimesini okudu. Ve Darimi'de geçen bir hadis-i şerif de şu şekilde: şüphesiz bu benim dosdoğru yolumdur. Buna uyun, başka yollara sapmayın. Onlar sizi Allah'ın yolundan uzaklaştırır. İşte günahtan korunmanız için Allah bize böyle öğüt verdi. Değerli kardeşlerim, gerek Kur'an-ı Kerim'de, gerekse ayet-i kerimelerde, gerekse hadis-i şeriflerin bizlere bildirmiş olduğu çizgide her birisinde nasıl doğru Müslüman olunur, nasıl düzgün bir Müslüman olunur, bunun hitaplarını görüyoruz. Allah'ın dosdoğru yolu sırat-ı müstakimi bize öğreten nedir? Hayat kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Rehberimiz Kur'an-ı Kerim'dir ve peygamberlerin yoludur. Eğer bu yolu takip edersek biz de doğrularla, doğru olanlarla beraber olup sırat-ı müstakim üzere oluruz. Peki sırat-ı müstakimin dışındaki yollar nedir? İşte bu yollarda şeytanın davet ettiği ve bizi hüsrana götürecek olan yoldur. Sonunda hüsran olan, sonunda pişmanlık olan, keşke yapmasaydım, bunları işlemeseydim denilen yoldur. Rabbim bizleri onlardan muhafaza eylesin. Yine ibadetlerde birincisi inancımızda dürüst olacağız. İkincisi ibadetlerimizde dürüst olacağız değerli kardeşlerim. İbadet nedir? Allah'a tazim ve saygı göstermek ve onun bize verdiği sayısız nimetlere karşı şükran borcudur. Ya Rabbi, sen bana onca nimeti verdin, ben de seni anmak için namaz kılıyorum. Senin bana vermiş olduğun vücut nimet için efendim orucumu tutuyorum. Bana vermiş olduğun mal, mülk, servet için zekat veriyorum. Yine hem bedenen hem malen durumum iyi yerindeyse hac ediyorum. Yani bana verilen bu nimetlerin şükrünü ifade ediyorum. Peki ibadetlerimizi kim için, neden dolayı yapmaktayız? Yaptığımız ibadetler birileri acaba bak, bak bu namaz kılıyor, bu da orucunu tutuyor ve benzeri desinler diye mi? Yahut da sadece ve sadece dosdoğru bir şekilde dürüstçe Allah bana bunu emretti ve bu emrin gereğini yerine getiriyorum, getiriyorum diye mi namaz kılıyor? O yüzden namaz kılıyorsa işte onun bilincinde olmalı. Oruç tutuyorsa onun bilincinde olup onun ahlakıyla ahlaklanmalı. Öyle diyor değil mi Efendimiz? Nice oruç tutanlar vardır ki onların eline geçecek olan açlık ve susuzluktan başka bir şey değildir. Bu ne demek? Aç kaldı, susuz kaldı ama oruçlu olduğunun bilincinde olarak hareket etmedi. Davranışlarına, hareketlerine namaz kıldı ama namazın ahlakı yansımadı. Orucun ahlakı yansımadı. İbadetlerin temel amacı Rabbimizi anmak, onun emrini yerine getirmenin yanında ahlaken bizi olgunluğa eriştirmektir. Ahlaken belli bir seviyeye getirmektir. Eğer böyle olmuyorsa yapmış olduğumuz ibadetleri hangi maksatla, hangi şuurla ve hangi bilinçle yaptığımıza her birimiz dikkat edeceğiz değerli kardeşlerim. İşte yaptığımız ibadetler İslam'ın özüyle bağdaşıyor mu? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şekliyle, yani onun yaptığı şekliyle icra edebiliyor muyuz? Bunun da muhasebesini yapmış olacağız. Efendim biz Allah'ın yaratmış olduğu kullarız. Kul demek nedir? Allah'ın emirlerine teslimiyet gösteren kimse demektir. Peki bu ölçülere uygun olan bir kulluk nasıl olur? Allah'ın emirlerine itaat edip yasaklarından da uzak durmak. Ne varsa, evet, ayırt etmeksizin hangi hangileri varsa onlardan uzak durmak şeklinde ifade edilmektedir. İmanın, değerli kardeşlerim, imanın tesiri davranışa yansımazsa, dikkat buyurun, imanın tesiri, yani bu ibadetlerin imanın tesiri davranışlara yansımazsa, davranışın tesiri imana yansır. Olumsuz şekilde yansır. Mevlana'nın dediği gibi, inandığınız gibi yaşamazsanız, yaşadığınız gibi de inanmaya başlarsınız. Kendi yaşadığınızı din zanneder hale gelirsiniz. Bunu diyor bu. İman ile Müslüman oluruz, amel ile Allah'ın rızasını kazanır ve Allah'ın salih kulları arasına girmiş oluruz. Cennete ise efendim amelimizin miktarı ile değil, Elbette ibadetlerimiz, amellerimiz bizim kulluk görevimiz. Allah'ın emrettikleri ne varsa. Ama bunların miktarıyla değil, amelimizdeki ihlasla gireceğiz. Yani samimiyetle gireceğiz. İşte o yüzden üçüncü olarak niyetlerimizde doğru olacağız. Dürüst olacağız. Bir işi yaparken, bir eylemi yerine getirirken niyetimizde Allah rızasını kazanmaksa, Rabbimizin rızasını elde etmek, Resulullah'ın rızasını elde etmekse o zaman maksadımız, amacımız hasıl olmuş demektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ameller ancak niyetlere göre değerlendirilir. Herkese ancak niyet ettiğinin karşılığı vardır buyurmaktadır. İyi bir niyet adetleri ibadete dönüştürür. Kötü niyetlerde en halis ibadetleri, hayır ve iyilikleri bile işe yaramaz hale getirir. Yani bir sadaka veriyorsunuz, insanlar sizi görsün diye, ne kadar cömert adam desinler diye yaparsanız o sadakanın sevabını alıp götürür. Gösteriş için yapılan işin içerisinde riya buluşur, bulaşırsa aynı zamanda günahkar olursunuz. Günahkar oluruz. O yüzden yaptığımız ibadetleri sırf Allah rızası için yapmalı ve niyetimiz bu olmalı. İnsanların davranış ve hareketlerinde bilinç ve şuur oluşturur ibadetlerimiz. Neyi, niçin, ne zaman ve nasıl yaptığının farkında olmasını sağlar. Doğru niyet ve doğrulukla yapılan her işin sonu bizi başarıya ulaştırır. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen bir hadis-i şerifi paylaşalım. Müslümanları rahatsız eden, yol üstündeki ağacı kesen bir kişiyi cennet nimetleri içinde yüzerken gördüm. Peki yol üstünde bulunan ağaç insanlara rahatsızlık verdiği için, evet, insanların geçmesini zorlaştırdığı için, bakınız, onu oradan kaldıran bir kimsenin cennet nimetlerine nail olacağının müjdesini veriyor. Yani yolda gidiyorsunuz, bir taş gördünüz.
İnsanlara zarar verir düşüncesiyle indiniz aracınızdan, onu kenara koydunuz. İşte sevap kazandınız. Çünkü niyetiniz ölçüsünde insanlar ondan zarar görmesin düşüncesiyle bunu yaptığınız için hadis-i şerifin ifadesi cennette nimete ermenin de bir yolu olduğunu bizlere gö- gösteriyor. Müminin niyeti, maksat ve ihlası amelinden hayırlıdır buyuruyor Efendimiz. Münafığın ise ameli niyetinden hayırlıdır. Yani yap, münafığın niyeti neydi? Kötü. Çünkü inanmıyor, iki yüzlü. O yüzden ameli hayırlıdır. Ama müminin niyeti, maksat ve amacı amelinden hayırlıdır. O yüzden değerli kardeşlerim, mesela ticaretle meşgul olan bir kimse niyetine Allah için maişetini kazanmak, iaşesini, marjını kazanmak, insanları aldatmamak şuur edinirse, bu bilinçli olursa bir taraftan ailesinin rızkını kazanacak, temin edecek, diğer taraftan da sevap elde etmiş olacak. İşte niyet bu kadar ince bir çizgidir. O yüzden niyetlerimizin her ne iş yapıyorsak niyetlerimizin temiz olması, güzel olması ve Allah'ın rızasına erecek şekilde nasıl kazanabiliriz? Bu şuurda ve bu bilinçli olması gerekiyor. Efendim, Mev'ize kitaplarında nakledildiğine göre bir kıssayı sizlerle paylaşalım. İmam Kuşeyri anlatıyor. Diyor ki, Horasan Sultanı ve kahramanlarından Amir bin Leys öldükten sonra onu salih bir zat rüyada gördü. Ve aralarında şu mukabele geçti. Şu konuşma geçti. Allah sana ne muamelede bulundu? Evet, Allah sana hangi muamelede bulundu? O da dedi ki, Allah beni affetti. Peki Allah seni ne sebeple affetti? Hangi amelinden dolayı affetti deyince, yani hayatında nasıl bir amel işledin ki affa mazhar oldun diye sordu. Bunun üzerine Amir bin Leys şöyle cevap verdi. Niyetteki samimiyeti ifade etmek için bunu paylaşıyorum. Günlerden bir gün yüksek bir tepeye çıkmıştım. Oradan askerlerime baktım. Onların çokluğu ile ihtişamlı bir şekilde seyredince dedim ki, Keşke Resulullah'ın zamanında vaki olan gazvelerde ordumla, askerimle beraber orada bulunsaydım, onlara iş, onlara katılsaydım, onun uğrunda fedai can eyleyen bahtiyarlardan olabilseydim diye düşündüm. Bunu hayal ettim, bunu düşündüm, niyetime bunu koydum ve bunun neticesi olarak da değerli kardeşlerim böyle bir halet-i ruhiye kapıldım, böyle bir hissiyatım oluştu. İşte bu niyet ve iştiyakımdaki ihlas sebebiyle, samimiyet sebebiyle Yüce Allah bana rahmetiyle muamele ederek günahlarımı bağışladı ve beni sonsuz nimetleriyle mükafatlandırdı der. Yine anlatılır değil mi? Affedersiniz, yanlış işler, yanlış yerlerde bulunan bir kadının efendim ayakkabısıyla bir köpeğe ayakkabısıyla su ikram ettiği için, su verdiği için ona karşı olan rahmetinden, ona karşı olan merhametinden dolayı Cenab-ı Allah'ın onu affettiğini birçoğumuz daha önce duyduk, dinledik. O yüzden yaptığımız hiçbir iyiliği ufak görmeyeceğiz. Yeter ki Allah'ın rızası olsun onun içinde. Allah'ın rızası olan hiçbir iyilik, hiçbir amel boş değildir, faydasız değildir değerli kardeşlerim. Devam edelim. Yine sözde ve fiillerimizde, yani davranışlarımızda dürüst olacağız, doğru olacağız. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de bizlere şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun kebura maktan indallah en tekulu ma la tef'alun. Ey iman edenler! Yapmayacağınız şeylerin için söylüyorsunuz. Yani önce kendimiz yapacağız, kendimiz uygulayacağız. Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük gazap gerektiren bir iştir. Önce o davranışı, fiil, ameli kendimiz yapacağız. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Dört şey vardır ki bunlar kimde bulunursa o kimse katıksız münafık olur. Neydi bunlar? Kimde bunlardan bir şey bulunursa onu bırakıncaya kadar kendisinde nifaktan bir haslet var demektir. Bu kimse nasıldır? Konuştuğu zaman yalan söyler. Yani Konuştuğu zaman sözlerinin birçoğu yalandır. Başka, söz verirse sözünde durmaz, yerine getirmez. Yarın der, bir sonraya atlar. Ört, geç, haftaya der, aydan sonrasını erteler. Yani sözünün eri değildir. Münafıklık alameti. Vaat ettiği zaman vaadinden döner. Bir dava ve duruşma esnasında haktan ayrılır diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bunlardan uzak durmamız gerektiği hususunda bizleri uyarıyor. Buhari'de geçen edep bölümünde geçen bir hadis-i şerifi de paylaşalım. Şüphesiz ki sözde ve işte doğruluk hayra ve üstünlüğe, iyiliğe yöneltir. İyilik de bizi nereye götürür? Cennete götürür. Peki kişi doğru söyleye söyleye Allah katında sıddık, yani doğrucu olarak kaydedilir. Yalancılık yoldan çıkmaya, yani fücura sürükler. Fücur da insanı cehenneme götürür. Kişi yalancıyı meslek edinirse, edinince Allah katında çok yalancı, kezzap diye yazılır. O yüzden yalanı, dolanı, yalan barındıran her şeyi terk edeceğiz. Efendim, kişinin kalbi doğru olmadıkça imanı doğru olmaz. Dili doğruları söylemedikçe de kalbi doğru olmaz. O yüzden kişi komşusunun kötülüğünden emin olmadıkça cennete giremez buyuruyor Efendimiz. Peki burada ne ön, ön plana çıkıyor? Efendimiz dilin ve kalbin uyum içerisinde olması gerektiğini bizlere bildiriyor. Yine İmam-ı Azam'a nakledilir kitaplarda. Bir kadın gelir der ki çocuğunun çok şeker yediğini ve dişlerinin çürüdüğünü ve bundan dolayı nasihat etmesini ister. Ve imam kırk gün sonra gelmesini söyler İmam-ı Azam. Süre bitince çocuğu getirir ve İmam-ı Azam çocuğa der ki bir daha şeker yeme, şu şu zararları var diye anlatır. Çocuk yemeyi bırakır. Annesi imama der ki niçin ilk geldiğinde bunu söylemediğini sorar. Yani ilk geldiğimde niçin şeker yemedi dediğimde kırk gün sonra geldiğinde söyledim deyince ben yeni ağzıma şeker atmıştım. Ben şeker yerken bunu tüketirken çocuğa bunu dememin hiçbir faydası olmazdı der.
fayda sağlamazdı der. İşte biz de sözlerimizle, fiillerimizle, davranışlarımızla, sözümüzle davranışımız uyumlu olmasına dikkat edeceğiz. Bazı kimseler zaman zaman duyuyoruz. Diyorlar ki, efendim sen benim söz ve davranışlarıma bakma, benim kalbim temiz.
Allahümme salli.
Aslında bu şeytanın ona söyletmiş olduğu bir söz.
Allahümme
Kalbin temizse davranışlarında, hareketlerinde ona göre olması gerekir değil mi? Söz ve davranışıma bakma efendim benim, benim kalbim temiz.
Allahümme
İçinde benim fenalık, fesatlık yoktur derler. Bu sözler az önceki ifade etmiş olduğumuz hadis-i şerifle de çeliştiğini görüyoruz değerli kardeşlerim. O yüzden doğruluktan, sadakatten hiçbir zaman ayrılmayacağız. Dostluk ve arkadaşlık ilişkilerinde de dürüst olacağız. Yani sadece doğru olmamız yetmiyor. Doğru insanlarla beraber olacağız. Doğru kişilerle arkadaşlık edineceğiz, edeceğiz. Doğru kişiler kendimize dost edineceğiz. Kur'an-ı Kerim'de Mevlamız bizlere öyle buyuruyor. Ey inananlar! Allah'a karşı saygılı olun. Özü sözü doğru olanlarla beraber olur. Beraber olun. Çünkü beraber olduğunuz insanlar doğru ise siz de doğruluk yolunda istikamet üzere olursunuz. Ama yanlışsa, yalan konuşuyorsa, yalanla dolanla iş yapmayı bırakmıyorsa o kişinin o kötü özelliğinden size de bir şeyler mutlaka bulaşır. O yüzden kötü arkadaştan, yalancı arkadaştan da uzak duracağız. Ziya Paşa öyle diyor. İnsana sadakat yaraşır, görse de ikrah, yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah.
Allahümme
Eğer siz doğru olursanız Allah sizin de bizim de her daim yardımcımız, yardımcımız olacaktır. İmanımızda, amellerimizde, fiil ve davranışlarımızda doğru olacağız. Eğer doğru olmazsak sonumuz hüsran olur. Cenab-ı Allah bizleri öyle olmaktan muhafaza eylesin.
Amin.
Burada özellikle birkaç şeyi daha doğrulukla ilgili ifade ederek toparlamaya çalışayım inşallah. Çocuklarımızın yanında da doğru davranışlar sergilememiz gerekiyor. Yani doğru sözler söylemememiz, bunu söylemediğimiz zaman bunun telafisi mümkün olmayan hataları beraberinde getirir. Daha önce de belki ifade ettim. Mesela evde Aileyle birlikte otururken telefon geliyor babaya. Adamla konuşmak istemiyor babaya, babası çocuğun o ki arayan kişiyle diyor ki oğlum babam evde yok de. Düşünün. Veyahut da değerli kardeşlerim kapıya görüşmek için birisi geliyor. Diyor ki babanın evde mi diye soruyor. Babanın oğlum babam evde yok de şeklinde cevap ver diyor çocuğa. Yani çocuğa yalancılığı öğretiyor. O yüzden değerli kardeşlerim bizlerin hali, duruşu, davranışı nasılsa çocuklarımız da öyle olur. Çocuklarımız bizi taklit ederler. Bizim ayak izlerimize basarak büyürler. O yüzden hayatımızın her alanında, imanımızda, inancımızda, sözümüzde, özümüzde, davranışlarımızda doğru olalım. Doğru insanlarla beraber olalım. Çocuklarımızın, evlatlarımızın doğru kişilerle beraber olması için, birlikte olması için, arkadaş edinmesi için gayret edelim. Rabbim cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i doğru olanlarla beraber olmayı nasip ve müyesser eylesin. Bu noktada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kendimize en güzel şekilde örnek alabilmeyi ve tekrardan hatırlatalım. Muhammed'in Muhammedül Emin olan ümmetin değil mi? Bir peygamberin ümmeti olduğumuzda hatırlayarak inşallah hayatımızı ona göre şekillendirelim. Efendim bir duyurumuz var, hemen onu yapayım. Ezan vakti geldi. Diyanet İşleri Başkanlığımızca bütün camilerimizde yurt içinde, yurt içi ve yurt dışında inşa edilecek olan camiler için yardım talep ediliyor. Rabbim yaptığınız yapacağınız cümle yardımlarınızı kabul eylesin. Yine müftülüğümüz bünyesinde zekatlarımızı, fitrelerimizi getirip efendim makbuz karşında teslim edebilirsiniz. Çünkü gerçekten hem Kur'an kursundaki yavrularımızın ihtiyaçları için hem de beraberinde ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize bunları ulaştırmanın gayretindeyiz. Rabbim yaptığınız yapacağınız cümle ibadetlerinizi dergah-ı izzetinde kabul eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.